Hmm, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, inceleme yapacağız. Ne incelemesi? E, Brawl Pass, e, Brawl, Brawl Talk bugün yayınlandı, biliyorsunuz, herkes izlemiştir. Bugün inceleme yapmayacağız. Bugün araştırma yapacağız. Ne araştırması? Yeni skinler, e, yeni dükkan, bir de dükkan olacakmış galiba. E, galiba pinler amaçlı. E, onu da düşüneceğiz. Her neyse, e, onu da geleceğiz. Bir de yeni karakter ve diğer kostümler var. Onları in-, inceleyeceğiz ve bunu e, bir başka videodan, e, yani şimdi başka video derken, e, şimdi başka bir videodan e, izleyeceğiz. E, İngilizce olduğu için sesini açmayacağız zaten, e, ama e, anlatacağım. Başlayalım. Bunlar yeni pinler ve bu da reklamı. Geçelim.
Get started, make sure you give a big thumbs up for the efforts I put and subscribe for more Brawl Stars content that you don't want to miss.
Sesini açalım arkadaşlar. Like atan, abone olan herkese efsanevi çıksın diyorum.
Alright, number one, here we have is the new chromatic brawler called the Colette.
Evet, biliyorsunuz ki yeni karakter var.
She's a cashier in the gift shop at Star Park.
Ee,
She is kind of a brawler that stalks everyone and collects their items in her book, like the Crow's feather here, the Bibi's bubblegum, the Tara's broken card, and a lot more in this book.
e, <laughs> unuttum ama hatırlamıyorum. Neyse. Burada e, Brawl Talk, e, zaten Brawl Stars zaten gönderdiği bu kitap vardı.
Now she comes
O kitapta e, yeni karakter e, Colette, Colette e, de var. Galiba onun e, günlüğü galiba, öyle bir şey. Devam edelim.
a completely new mechanic in the game. Her attack is a percentage of her damage based on the target's health.
Atış yüz, yani nasıl desek, yakından fazla mı vuruyor acaba?
So if she attacks Frank and Spike, she will be causing more damage to Frank than Spike, as Frank has more health than a Spike.
Ultisi de güzel bu arada.
She gets unlocked at tier thirty in the Brawl Pass, and she's also getting a skin at tier seventy, which is called the Trixie Colette.
Attığı yerden geri dönüyor. otuzuncu seviyede ee, ve yetmişinci de bu var.
The number two is the new Star Park's gift shop environment that has a lot of amazing little items as well.
Ee, kostümü var. Bu da e, Spy e, sen, pardon.
Crunch, the Poco's guitar, t-shirts, and a lot more fragile items everywhere around the map.
Tişörtler ve kutular falan varmış.
But if we take a look at this part over here, we can notice a lot of great items here for the different brawlers as well.
Galiba büyük ihtimal Brawl Talk'ta anlatılmayan bazı şeyler var. Her neyse, şunu, şunları inceleyelim arkadaşlar.
So yeah, this environment is absolutely
Şuradan dolduralım. Neler var? Spike'ın çorapları var, kutular var, e, şapkalar var. Galiba e, Tick'in var, e, Poco'nun var, Emzi var, e, Surge'un gözlüğü, kasma var. Arkada kelebek beyazımsı bir şey var. Bilmiyorum gördünüz mü ama galiba o Bo'nun. Bo'nun arkasında şeyler var. Nita'nın ayas, ayısı var. Ee, Sprout'un çıkartması bir şey var galiba. Ee, Mumlar var işte, görüyorsunuz kutular. Büyük ihtimal yine kutu gelebilir. Yeni kutu gelebilir. Yani u-, e, büyük mega kutu değil de Ultra Box gelebilir herkesin dediğine göre. Ee, çünkü anlatılmayan Brawl Talk'ta daha birçok şey var bize anlatılmayan. Ee, bu arada şey var, bir tane kemer var. Ee, bu bulun değil şeyin. Ee, siz söyleyin isminizi. Heh. Hani e, bunun bunun yeni çıkan e, şeytani bu vardı ya, işte onun kemerine benziyor. E, galiba bu kemer bu sezonda gelebilirmiş, bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum. E, Terra'nın kartları var yine. Bu Terra, Ninja Terra'nın bir tane kartı var arkadaşlar. Hmm, yani bunlar var. Devam et, devam izleyelim.
gonna be fun and filled with lots of Easter eggs in the future, so keep an eye in one of those
Aha bak, mister P'nin şeyi de var. Genie'nin de var. Yani ee, bunlar var. Yani gördüğüm bunlar.
shelves over there, and yeah, who knows, they might
Aa, bir de şurada görüyorsunuz ki aşağıda Nani'nin bedestliği var. Ee, evet.
be adding something in the future.
Bir de onu da söyleyelim.
<laughs> Alright, number three, we are getting six new gift shop skins here, starting
Bu da tam tamına sekiz tane e, kostüm geldi. üç tanesi zaten, dört tanesi şeyin. Ee, bir tanesi Yıldız Poco. Yok. Star Poco mu öyle bir şey. Bir tane Sprout geldi. Sandy'nin bir kostümü daha var. Emzi'nin. Spike'ın tam tamına
with Spike. Spike is getting a mask skin that changes his mask every time when he gets killed and respawn.
Spike'ın e, şeyleri var. Onlara da bir bakalım.
And I don't have the exact list of masks here, but if we take a look at this part of the Brawl Talk footage,
Turbo Spike'ın, evet, burada yukarıda görüyorsunuz ki El Primo, Tick, e, Tara, Brock, e, Sprout ve sekiz bitin e, şeyleri var. Galiba bunların e, da e, skin'i olabilir e, Spike'ın galiba. Öyle tahmin ediyorum.
you can see that there's like six different masks for the Sprout, Primo, Tick, Tara, Brock, and the eight bit.
altı tane altı tane var. Bu da söylüyor.
So we saw Spike is wearing the El Primo and Sprout, and the price for this skin is not confirmed yet, but I believe it's gonna be around thirty gems because it's just a mask and does not change anything else to the character itself.
Ve otuz e, elmasa satılacak. Ucuz. Yani güzel.
Number four is Sandy. Sandy is getting a new skin here that's called the Sugar Rush Sandy.
Bu da bakın ne kadar satılacakmış.
He looks absolutely like a mixed version of all brawlers.
seksen veya yüz elli olabilir belki.
As you can see, his costume is around a mixed version of other brawlers.
Ne kadarmış bakalım.
He also gets a new attack animation As well. So I believe this skin will be around one fifty gems because of its complexity, and also he's a legendary brawler.
Ama yüz, yüz elli games'miş. Güzel. yüz elli, yüz elli elması alırsınız artık.
Moving on to the next one is the Emz.
Ve, e, Emz'i de galiba ne kadar alırlar bilmiyorum ama bakalım.
Emz is also getting a skin here called the Super Fan Brawl Emz. She's a fan of different brawlers wearing the hat with the tick. Her spray can is actually a Jessie turret, and her dress looks very similar
Güzel ama güzel kostüm. Kenar, kenarlarında kasma vardı. Arkasında Poco'nun şeyi var. Yanında bir tane sekiz bitim var. Ee, güzel yapmışlar bu arada.
to Piper. Now this skin also comes with a new attack animation that releases balloons all over, along with the toxic gas.
Spike'ın çorapları mıydı o? Vay, balon da çıkar, balon çıkartıyormuş.
It looks amazing when she does that on the map, and I believe this skin will cost anywhere around eighty to one fifty gems.
Ee, güzel efektmiş. Hiç fena değil. yüz seksen ile yüz elli games arasındaymış.
And the number five is a skin for El Primo, which is called the El Atomico, which is a Star Point skin.
Bu da El Atomic Atomico.
They didn't tell us how much it costs, but I guess it will be around seventy-five hundred to ten
Bu da yedi yüz, yedi bin beş yüz, e, ile on bin arası, yıldız puanı arasında bir şey var. Bu arada, e, Brawl Tank sonlara doğru da bir şey demişti.
thousand star
Ne demişti? E, bugün yine eski ke-, temalardan yeni bir şey çıkartabiliriz demişlerdi. Galiba, e, ti-, hani şu bilet bileti çıkartabilirler veya başka bir şey.
points. And this skin has nothing special other than being green and that's it. The number six is a special skin for Sprout called Luna Sprout for the Moon Festival in Asia, and I believe this one will cost more, like anywhere between one fifty to three hundred gems.
Bu da onun, bu da Sprout. Çok güzel, güzel, çok güzel. En, en beğendiklerim arasında bu.
That's similar to the Virus eight bit skin, because he looks like a space shuttle, and I believe maybe he will be having an attack animations or the special winning or losing animations as well.
yüz elli ile üç yüz games arasında alabilirsiniz arkadaşlar.
And the number seven, the last but not the least, here is the skin for Poco called the Poco Star.
Ee, evet. Colette işte.
Now this is a Brawl Pass skin that we unlock when we buy the Season three Brawl Pass.
Poco Stars.
And by the way guys, if you're gonna buy this Brawl Pass, I would appreciate if you guys support.
Brawl Pass'in ilk işinde olacak. Şuna geçelim.
You notice there's a pin pack at tier ten in Brawl Pass, but
Ve onuncu seviyede eğer Brawl Pass alırsanız onuncu seviyede Pink Pack alabilirsiniz. Eskiden orada şey veriyorlardı, siz söyleyin. E, mega kutu veriyorlardı. Artık mega kutu vermeyecekler onuncu seviyede. Pink Pack verecekler. Ve de bunu en sonunda da Pink Pack verecekler ücretsiz de.
keep in mind guys, this Brawl Talk is recorded from a dev build, so anything can be changed when it hits live. But the number nine, we are getting fourteen pins for the Brawler Colette in the
Bu da, e, Colette'nin yeni pinleri olacakmış. Bakalım.
Brawl Pass tier road, starting from thirty-one and goes all the way up to sixty-nine. And the final number ten here we have is the
Çok güzel. Bu arada biliyorsunuz ki botları kaldırma var. Bu bayağı güzel olmuş. Çünkü, e, başka canlı yayınlarda veya başka bir oyun oynamak istiyorsanız grupça. Mesela örneğin, e, canlı yayındasınız ve, e, birisi gelmedi ve saklambaç oynayacaksınız ve dokuz kişi geldi, onuncusu gelmedi. E, yani işte onları kaldırarak işte güzelce oynayabilirsiniz. Hem sizi de rahat, rahatsız etmez hem de güzel olmuş. Bunu ben de beğendim.
quality of life changes guys.
We can now disable bots in the friendly battles.
Yani tek kişi de oynayabilirsiniz.
We can now have some fun without the bots annoying us and have some fun with our friends or have little one v one challenges.
Yani güzel olmuş. Burada galiba
And another
ee, şu, e, neydi? Eee Jor yok işte Search, ha Search Search. Aha. Söyleyemedim, dilim dolandı. Ee, işte onun denge değişikliği oldu herhalde. Yani eskiden biliyorsunuz ki izlemişsinizdir. Ee, Search e, Sprout hep yeniliyordu herhalde. Galiba bir değişiklik oldu. Bu arada e, yeni animasyon çıktı.
change we are getting in this mini update is the new victory animation screen, and that looks much better than what we have right now.
Artık kaybetmenin yeni, yeni şey animasyonu olmuş. Çok güzel olmuş. Onu çok beğendim.
I'm super happy that they did something like this.
Galiba bu eskiden de vardı, öyle hatırlıyorum ama neden Colette bir ifade vermiyor onu anlamadım.
So yeah, that's all for the top ten things that's coming in this season three update. Based on the Brawl Talk, let me know what you think and what your favorite part of this update is, and I will leave my favorite in the pinned comment down below. So check it out and share your thoughts with me as well. So till then, keep brawling, stay awesome, and have fun, and I'll catch you guys in the next one.
bin like gelirsiniz.
Peace out.
bin like olursa bir de buna abone olan herkese inşallah efsane çıksın diyorum. O zaman ben de yavaş yavaş kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum. Ee, herkese buradan bye.